Arkadaşlar madde ve özellikleri ünitesinin ikinci konusu olan sıvıların kaldırma kuvvetini işlemiştik. Şimdi soru çözümlerine başlıyoruz. Test bir. İlk soru. Öz kütlesi iki D olan küresel X cismi öz kütleleri sırasıyla üç D ve D olan K L sıvılarının türdeş karışımlarına bırakılıyor. Buna göre X cisminin D G konumu K ile L sıvılarının değişik oranlardaki türdeş karışımlarında bir, iki, üç, bir, iki, üç ile gösterilenlerden hangilerindeki gibi olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar şu değerlere bakalım. üç D, D ve iki D. X cismi iki D'ymiş. K cismi üç D ve L cismini D, K ve L'yi karıştırıyormuşuz. Karıştırırsak bu karışımın e, öz kütlesi üç D'den küçük, bu D K diye yazalım, ve D arasında olabilir. Şimdi birden bir bakalım bire. Karışımın e, şimdi burada gördüğünüz gibi yarısına kadar kaldırmış. Yani bunun şöyle bizim iki D'nin e, X'in yoğunluğu iki D'ydi. Ama bunun tam hacmi kadar iki, iki D'ydi. Yani e, X bölü M, yani X M, yani M'in e, şey, X'in kütlesi bölü V iki D'ymiş. Ama burada gördüğünüz üzere e, karışımın öz kütlesini bulmak için de şöyle yaparız. V yarıya düşmüş, zaten X M de aynı kaldırma kuvvetini olarak düşünüyoruz. Yani şöyle oluyor. X M bu e, D X değil de bu D X iki D'ydi. Bu D karışımı, yani D K bir diyelim. Eşittir X M bölü bir bölü iki. Bu da iki X M olur. O da dörde eşit olur. dört D. Yani böyle bir şey mümkün olamaz. Gördüğünüz gibi üç D, üç D ile D arasında olabileceği için bir olamaz. Yani sonra burada iki var. iki, ikiden önce üçe bakalım. üçte gördüğünüz gibi direkt iki, iki, D, iki D eşit ve üç D, bu D, X iki D olduğu için karışımda iki D olabilir. üç D ile D arasında olacağı için iki D bu olabilir. Bu olur. Doğru. iki D ise bu hatırladığımız üzere dört D'ydi. Ee, karışımın net bir şey vermediği için bu karışımın e, E, yoğunluğu dört D ile iki D arasında olabilir. Yani tamamen içinde de değil, yarısına kadar da e, sadece yarısına kadar da batmış değil, yarısından fazla batmış. Tamamen de batmamış. dört D ile iki D arasında, yani üç D'den küçük de olabilir, büyük de olabilir. Soruda zaten olabilir dediği için ikiye doğru sayıyoruz. Yani iki D, yani D şıkkı iki ve üç. Arkadaşlar ikinci soru. Düşey kesite verilen düzenekte içerisinde D öz kütleli sıvı bulunan K kabı üç D öz kütleli sıvı içerisinde şekildeki gibi dengede durmaktadır. Öz kütlesi üç D olan sıvıdan bir miktar alınıp K kabına kaptan sıvı taşmayacak şekilde doldurulduğunda H bir ve H iki seviyelerinin değişimi için ne söylenebilir? Şimdi arkadaşlar ee, gördüğünüz üzere burada bir kap gibi bir şeyin içine koymuşlar D öz kütlesine sahip cismi. Ve biz de H bir ve H ikinin değişimi, yani bu öz, bu sıvından birazcık alıyoruz, bunun içine koyuyoruz. Ve bu H bir ve H ikideki değişimi bize soruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle düşüneceğiz. Ya burada kap var ama yani bu, bu, bu bir kap ama e, normal şartlarda bir kap, kap yokmuş gibi düşünsek de olur yani. Bu D cismi aslında e, yüzüyor gibi düşünme, düşünmeliyiz. Sonra şöyle olacak. E, şimdi eğer biz buradan e, şurayı boşluğu hesaba katmayın zaten. Boşluğu düşünmeyin. Biz buradan bir miktar sıvı alıp bunun içine koyduğumuz zaman bu kaptaki toplam öz kütle artacak. Öz kütle artınca mesela ee, burada D'ymiş zaten. Bundan bir miktar koyduğum zaman öz kütle artarsa mesela yüzüyorsa yüzdüğü zaman e, belli bir hacmi batıyor ya, o batan hacim artacaktır. Yani burada da biz bunu koyduğumuz zaman bunun ağırlığının arttığını düşün yani. Hem, hem ağırlığı artacak hem öz kütlesi artacak. Öz kütlesi de artınca bu H bir değeri artacak. Çünkü öz kütlesi arttıkça batan kısım daha da çok artıyor. Ayrı bir cisim oluyor artık bu e, aldığımız madde buraya koyunca ayrı şekilde değerlendirdiğimiz için H bir artıyor. Sonra zaten bu e, sistem içerisindeki bu komple büyük kap, yani bu sistem içerisindeki sıvı hacmi değişmediği için, yani bunu buraya alıp buraya koysak da başka bir kap alıp başka bir kabın içine koysak da sıvı oranı değişmediği için H iki değişmez. H bir artar H iki değişmez olacak cevabımız. E, H bir artar H iki değişmez Bursa.
Arkadaşlar üçüncü soru. Bir kapta birbirlerine karışmadan duran X ve Y sıvıları sıvıları içerisinde K cismi şekil birdeki gibi dengelidir. K cismi Z sıvısı içerisinde şekil ikideki gibi dengelendiğine göre sıvıların D X, D Y, D Z öz kütleleri arasındaki ilişki nedir? Sıcaklığında sabit olduğunu vermiş. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere şekil ikide diyor ki ya, e, askıda kaldığına göre yani D K eşittir D Z. Yani K'nin öz kütlesiyle Z'nin öz kütlesi birbirine eşitmiş. Burada da zaten gördüğünüz üzere D Y büyüktür D X. Bu zaten belli oluyor. Y'nin öz kütlesi X'ten büyük dibe, dibe çöktüğü için. Ortadan ikiye, ikisinin ortasında da bu kalmış böyle. Ee, ikisinin ortasında direkt e, asılı kaldığına göre eğer ikisi de eşit miktarlarda verilmişse e, karıştırdığım zaman Z'nin öz kütlesine eşit olacak. Veya e, zaten büyük ihtimalle genelde öyle soruyorlar. Ya da oranlar biraz da farklı olabilir. Eğer öyle düşünürsek yani ikisine aynı hacimde verilmiş diye düşünelim. Ee, öyle olursa bunun öz kütlesi daha düşük olacak. Bunun daha yüksek olacak. Mesela ve ikisini karıştırdığım zaman ortalamasını aldığım zaman öz kütlelerin Z'ninkine eşit ol-, olacak. Her şarta uygun olduğu için ikisininkini eşit aldığımızda da değişmez. Yani bir şey fark ettirmez. Yani eğer biz D K'ye iki D dersek, D K'ye iki D dersek, D Z'ye de D Z ya da iki D demiş oluruz. Örnek vererek D X'e de bir diyelim. D'ye de D'ye de üç olsun. Ortalaması aldığımız zaman zaten iki çıkıyor veya böyle değer vererek çözebiliriz. Değer vererek çözdüğümüz zaman da e, Y büyüktür, Z büyüktür, X çıkar. O da e, E şıkkında yer alır. Arkadaşlar dördüncü soru. Düşey kesiti verilen kaba sıvı yüzeyine serbest bırakılan cisimler şekildeki gibi dengede kalıyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere sıvı yüzeyinden serbest bırakılan demiş. Ee, dengede kalıyor. M K, M L, M N kütleli K L N cisimlerin sıvıya batan hacimleri sırasıyla V, üç V ve iki V olduğuna göre bir, iki, üç öncülerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Kesinlikle doğrudur.
Yani düşey kesitinden, yani burada sıvı yüzeyinden serbest bırakılıyorsa e, normal olarak yaptıkları hareketler büyük ihtimalle, yani bunu demek zorunda zaten sıvı yüzeyinden serbest bırakıldığını. Şimdi batan hacimleri V demiş. Mesela bununki V ise, bunun V hacminde batıyorsa bunun toplam hacmi iki V'dir. Sonra ee, toplam hacmi iki V. L'ninki de üç V batıyormuş. üç V batıyormuş. Ee, N'de iki V batıyormuş. Bize M'leriyle ilgili soru sormuş gördüğünüz üzere. Eğer biz bu sıvıya mesela D sıvısı diyelim, yani D de eşittir M bölü V olsun. Yani su, su gibi düşünelim. Yani suymuş gibi, yani birebir oran var. Eğer burada iki V ise bunun hacmi, bunun kütlesi de M olur. Eğer çünkü gördüğünüz üzere yani sıvının iki bir ise burada yarısı, yarısı battığına göre M bölü V'den yani sıfır virgül beş gibi bir şey çıkar. Bunda da üç V ise üç M olur. Eğer buna da batıyorsa e, iki, iki M'den daha büyük bir şey olacak. Yani burada M N büyüktür iki M, iki buçuk üç. Yani o değişir. Onu tam olarak bilemeyiz. Kesinlikle doğru demiş. M L büyüktür M K. M L üç M'di. M K M'ymiş. Büyüktür doğru. Bu kesinlikle doğrudur. M N büyüktür M K. M N büyüktür M K zaten ikiden büyükmüş M N. Ve bu da M olduğu için zaten bu da doğru kesinlikle. M N büyüktür M L. M N büyüktür M L, bunu bilemeyiz. Büyük de olabilir, küçük de olabilir. Bu kesin bir yargı değildir. O yüzden cevap bir, iki ve o da Ceyhan. Arkadaşlar beşinci soru. Eşit hacim bölmeli D K, D L, D M öz kütleli K L M cisimleri X, Y, Z sıvılarına şekildeki gibi yarı hacimleri batacak şekilde dengededir. D X, D Y, D Z, O, D X büyüktür D Y, D Y büyüktür D Z olduğuna göre D K, D K, L, D L, M, D L, D M arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar bu soru cidden çok basit. Ee, gördüğünüz üzere zaten X, bu X, X büyüktür, Y büyüktür, Z. Zaten hepsinde yarı hacim battığına göre eşit hacim bölmelilermiş. Buna göre zaten direkt, direkt olarak D K büyüktür, D L büyüktür, D M.
Neden? Çünkü zaten e, bunun e, X sıvısının hacminin yarısı kadar, yani X sıvısının yoğunluğunun yarısı kadar yoğunluğa sahip. Bu da Y sıvısının yoğunluğu kadar yarısı kadar yoğunluğa sahip. Z sıvısının yoğunluğu kadar da M e, yoğunluğa sahiptir. O yüzden direkt olarak sıralanır. O da şıklara D, K, D, L, evet, D, K, D, L, D, M olur. Edirne. Arkadaşlar altıncı soru. Birbirine karışmayan X ve Y sıvıları ile taşma seviyesine kadar dolu kapları sıvı yüzünden, yüzeyinden bırakılan K L M cisimleri şekillerdeki gibi dengede kalmaktadır. Şimdi e, soruda diyor ki buna göre cisimler atıldıktan sonra kaplardaki toplam ağırlıklar için ne söylenebilir? Şimdi arkadaşlar e, gördüğünüz üzere buraya biz bu cismi attığımızda birinci de atınca zaten X'in belirli bir hacmi kadar gitmiş. Gidince bu da akmış. Yani bildiğimiz üzere eğer normal bir normal bir kaptan aktı, aktığı gibi akıyor, şu Y'yi hiç önemsemiyoruz. Önemsemeyince zaten ağırlıkta bir değişme olmayacak. Bu değişmez. Buna bir değişme olmaz. ikiye sonra bakalım. üçe bakalım önce. Yine birdeki gibi e, buradan da aynı şekilde sıvı çıkar ve hiçbir değişme olmaz. Yine değişmez. Bunları işlemiştik. Ama ikide, ikide olan şey şu. Biz buraya atıyoruz. X'in ağırlığı e, yani bunun L'nin yoğunluğu, bu L, L cisminin yoğunluğu X'ten fazlaymış ve Y'ye kadar geliyor. Y buna bir kaldırma kuvveti, X'e beraber kaldırma kuvveti uygulayıp burada sabit bir şekilde duruyor. Ama biz buraya bunu atınca buradan akan sıvı sadece X'ten gidiyor. En, en yukarıda, yukarıda X olduğu için. Yani eğer sayısal olarak değer verirsek e, her zaman verdiğimiz gibi X'e D diyelim ve Y'ye de üç, üç diyelim. Yani üç D diyelim. Sonra bizim cismimizde iki D olsun. Eğer biz cismimizin hacmi de iki V dersek şöyle olması beklenirdi. Ee, eğer gördüğünüz üzere iki, biz buraya iki V'lik bir cisim atınca iki V kadar D sıvısı çıkıyor. Yani iki, iki V çarpı D kadar bir M'de bir sıvı çıkacak. Yani böyle bir değer verebiliriz. Çıkacak. Ama normalde çıkması gereken iki D çarpı iki V'dir. Yani bu kapta bir ağırlaşma olur. Çünkü bu Y'den, yani bu yoğunluğu büyük olan sıvıdan herhangi bir sıvı çıkmaz. Sadece yoğunluğu küçük olan sıvıdan bir sıvı çıkar. Ve bu da e, gereken şurası dört V yapıyor. Burası çıkan da iki V D yapıyor.
Arada bir iki m'lik kadar bir fark var. O yüzden bir ağırlaşma olur. E, şıklarda da değişmez, artar, değişmez Bursa. Arkadaşlar yedinci soru. D bir ve D iki öz kütlesi sıvılar içerisinde K ve L cisimleri ipler yardımıyla şekildeki gibi dengededir. İplerde oluşan gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri eşit ve T olduğuna göre bize üç tane öncül vermiş. Ee, bu hangi yargılanan hangileri doğrudur? Öncelikle bir şekle bakalım. Şekilde gördüğünüz üzere burada bir T kuvveti var. Burada da bir T kuvveti var. Aslında olan şey şu. Bu L burada bir kuvvet oluşturuyor. Burada bunu çekiyor. Ve bu T kuvveti de burada bir T kuvveti oluşturuyor. Yani K'de bir ağırlaşma falan yok. Yani bu K burada sabit dururken buradan bir ip bağlanmış. Buradan bir ip bağlanmış. Bu L e, çekme kuvveti uyguluyor. Ve bu K de sadece ara, arada bir aracı. Buna göre yani orada e, sabit kaldığına göre D bir ile D iki birbirine eşittir. Ve burada L de zaten tabana gitmeye çalışıyor. Buna bakınca da D L büyüktür D iki olur. K cismin öz kütlesi D bir eşittir. Bu doğru. L cismin öz kütlesi D iki eşittir. Hayır, söylediğimiz gibi büyüktür. Doğru. L cismin öz kütlesi K'ninkinden büyüktür. Zaten D bire eşitmiş ve bizim D, D L'miz de D iki'den büyük olduğuna göre e, bu yanlıştı. Zaten yan, yan, yanlış tik koymuşum. Üçüncü öncül doğrudur. Bu neden yanlıştı? L cismin öz kütlesi D iki eşittir. Hayır. D L D iki'den büyüktür ve sonuç bir ve üç Denizli. Arkadaşlar sekizinci soru. Birbirlerine perçinlenmiş özdeş ve türdeş eşit bölümlü her birinin ağırlığı P olan iki çubuk sıvı içinde bir ucu kap kenarına dayanarak şekildeki gibi dengelenmiştir. Çubuğa uygulanan kaldırma kuvvetinin büyüklüğü F olduğuna göre P bölü F oranı kaçtır? P bölü F oranını soruyor. Şimdi arkadaşlar ikisinin de ağırlığına P demişti. Bunun ağırlığı da P. Bununki de ağırlığı da P. Şimdi burada bir destek noktası oluşturulmuş bu çubuğa. Biz bu çubuğu e, sanki burada bir denge varmış gibi, hani burada bir eşit kol terazi varmış gibi düşüneceğiz. Öyle olunca şimdi e, Eğer bir ağırlık varsa bu ağırlık merkez noktasından gelir. Yani merkez noktasında olur. Yani bunun ağırlığı P ise bu ağırlık tam olarak merkezden gelir. P'den gelir yani tam ortasından. Sonra bir de buradan bir ağırlık var zaten. Buradan e, bir ağırlık var aşağıya doğru. O da zaten P. Bir de buna uygulanan bir yukarı doğru bir kaldırma kuvveti var. O da üçten geliyor. Yani şöyle yapacağız. Karşılıklı zaten hiçbir ağırlık yok gördüğünüz gibi. Burada herhangi bir asıl bir ağırlık yok. O zaman eşitlik yaparsak burayı sıfır deriz. Eşittir. Aşağıya doğru olanlara eksi diyelim. Yukarı olanlara doğru olanlara artı diyelim. Fark etmez, tam tersini yapabiliriz. Aşağıya doğru bir P var. Eksi P çarpı bir. Bir bölme olduğu için. Zaten burada da çarpı bir vardı. Ama sıfır olduğu için zaten direkt sıfır yapıyor. Onu hiç bakmaya gerek yok. Sonra üç çarpı art, artı üç çarpı eksi P, aşağıya doğru P var. Eksi P artı F, yukarı doğru da F var. Artı F. Sonra burada zaten bir eksi P var. Sonra bir eksi üç P var. Bir de artı F var. Bu da sıfır eşit. Ee, tabii üç F var, pardon. üç F var. Burada eksi dört P'yi karşıya atıyoruz. üç F eşittir dört P. Soruda bize P bölü F oranını soruyordu. O zaman P bölü F'yi soruyorsa e, biz bu F'yi karşıya atarız. F'yi karşıya atarız. dördü de karşıya atarız. O da şöyle olur. üç bölü dört eşittir P bölü F'ye. P bölü F. Gördüğünüz üzere buradaki P durdu. Bu F aşağıya bölü olarak geçti. Bu dört de karşıya çarpım durumunda olduğu için e, bölü olarak geçti. üç bölü dört. Cevabımız da Denizli üç bölü dört.